Evet vatan. Yakup'un yerine doğru adım adım gidiyoruz. Şimdi son rampadan iniyorum bak. Ama burada ayı çıkabilir ha. <laughs> Hey! Bak. Yol temiz. Geçen sene burada mal kalmış. Genelde dikenleri yok etmiş ama yeni çıkanlar da çok fazla. Ama bizi etkilemez tabii ya bu. Bir iki darbeyle dağıtacağım burayı. Son dikenlik bu Yakubice'nin arkasındaki. Sabahın 7'si daha. Yaylaya süper kar vurmuş ya. Güzel yağmış. Yürüye yürüye yolu bitireceğiz. Şu beyaz ağaçlar beyaz pelit miydi? Kavak mıydı? O kendiliğinden kırılmış. Bak kurumaya başlamış. Zaten kestaneler yıllardır kuruyor. Burada bir tane kestane var ama ucundan kurumaya başlamış yukarıdan itibaren. Yani kestanenin nesli tükeniyor gibi buralarda. Bak bu ağaç yarı belden kırılmış kuruduğu için. Ta yukarıdan kırılmış ya. Ya. Rüzgardan kırmış. Şimdi de buradan geçelim. Yakubice'yi sana bir göstereyim orayı. Vay anam be. Evet. Yakubice'nin tam sırtındayız şimdi. Şimdi bunu izlerken burada yürüyorum zannedeceksin bak. Hey yavrum hey. Bak bahsettiğim ağaç şu önümdeki ağaç. Tam çergenin meterizenin üstünde. Kavyanın üstüne geliyor. Tamam, atmaca da sayıyor bunu. Bunu yok edeceğiz. Şu ağacı. Şu da gölge yapıyor. Şunlar da yarı belden kesilecek artık. Alttan bir keseriz bilmiyorum. Burayı açmamız lazım zaten. Yoksa burası kötü.
Az kaldı. Aha geliyorum Yakup ya. Aha geliyor ha. Çergenin arkasını onun için kapatmadım. Zaten kapalı arkası. Ağaçtan dolayı kapatmışlar. Doğal kapalı yani. Yani öyle örttüğüm gibi duruyor. Oturağı var. Pencere var. Mazgal var. Tamam. İşte. İşte Yakup İşi. Aha tam üstümde bu dal. Göstermiştim geçen de. Şimdi de böyle. Şu da çok fena gölge yapıyor. Arada kalıyor. Yani 2'den sonra buraya gölge vurdu mu atmaca bakmıyor. Kuşu göremiyor. Bana rastgele, rastgele. Hadi kayıt engülü. Rast gelsin. Yaylaya bakayım. Yaylaya bakalım. Evet, yaylada kar var. Bembeyaz. Hadi eyvallah.